Koray, video izleyenlerden yüzde yetmiş beşi kanala abone değilmiş.
Allah bu yaptıkları ayıptır. Yani ben böyle bir ayıp görmedim arkadaşım. Ya şurada abone olmak paralı mı ya? Bir tane basacağız, tıkla şuraya ya.
Evet, şu videoya geçmeden önce şu abone ol tuşuyla beğeni tuşuna basın ya. Zor bir şey değil. beş saniyenizi almaz ikisini yapması.
Eyvallah kardeşim.
Ha, eyvallah, atanı gördüm şu an. Eyvallah. Sen niye atmıyorsun?
Ya sen,
Bak bak, atmayan var hala.
ayıptır. Sen cancıksın bak, cancıksın he, bu arada. Onu da söyleyeyim yani.
Şuraya basacaksın ya. Bir abone ol, bir beğeni. Yap şunu.
Videoya geçelim hadi.
Hadi.
Görüşürüz.
Sağ
Dur bakalım. Şunu da alalım. Tamam. İnen olmadı mı?
Bilmiyorum ki, görmedim.
Oğlum bak o, o ortada, ortada gene kit var.
Ki inmiş inmiş inmiş.
Tamam mı? Aç gözlüğüm ölmek istemiyorum şu anda.
Ben gördüm bu arada adamı.
Orada var harbiden de. Ben de gördüm. Ortada bu arada. Ölme.
Ben değil, sen ölme. Ben geliyorum şimdi. Şuradan bir silah aldım çünkü.
Ya beni çevreliyorlar bu arada.
Gördüm adamları.
Gelmem lazım.
Beni görmezlerse görmüştür büyük ihtimal. Ortada sağda pusuyor. Bayılttım ortadakini. Soldan ortadan ge- kurtarmaya gidiyor arkadaşını. Rush atalım mı?
Dur. Görmeye çalışıyorum.
Kurtaramamıştı arkadaşını bu arada.
Ölme. Ölme.
Arkadan da sıkıyor bu arada.
Tamam. Bu bayıldı.
Arkadan sıkıyorlar, ona kafam karıştırıyor.
Biri geliyor. Bizim.
İşte arkadan sıktı o.
Dur. Görmeye çalışıyorum.
İki kişiler Koray. Koray iki kişiler. En az iki kişi var orada.
Sen cama geçsene.
Ben dur sağ tarafa geçiyorum.
Sağdaki bayıldı. Bir tane daha var sağda. <gasps> Sen misin lan? Raşla. Solda Gülfik solda.
Var orada, gördüm.
Görmüyorum da solda yani.
Ah, bayılttan öldürdüm.
Dikkat et. Nerede?
Kaçıyor.
Çok güzel.
Uzakta bir çatışma daha vardı. Onlar buraya gelebilir bu arada.
Bekle şunları bir lootlayayım. Gidelim sonra.
Aha. Soldan sıkıyor.
Bak. Sana mı sıkıyor?
Bilmiyorum. Ben şuradan bir kar doksan sekiz alacağım. Burada A K var alacaksan.
A K var bende de bir tane daha alabilirim. Oğlum biri sürün.
Buraya lazer attım.
Sen mi sürünüyorsun Gürkan yerde?
Yok.
Bu sürünme sesi alıyorum aşırı derecede. Bu arada biri daha var bu arada. Net biri var lan. Hmm, yedi yüz altmış iki var lan bunda. Hani.
Bot taklidi yapıyor galiba şu yukarıdaki, biliyor musun? Bizi çekmek için. Adam var bu arada. Solda ayak sesi aldım.
Var değil mi?
Aha adam altta.
Nerede aldın? Atladım bu arada ben dışarı.
Ben de atladım. Sağda mı sola mı geçti anlayamadım şu an. Aha burada. Soldan da sıkıyorlar tepenin oradan.
Gide gidelim mi ya artık?
Hadi gidelim. Bu arada şuradan sıkıyorlar. Arkadan da sıkıyorlar.
Ha biri daha var solda Gürki. Solda içeride.
Gelmiyor ses.
Orada eminim de. Neyse gidelim hadi.
Arkadan gelecek bu arada. Burada da var ama ne tarafta? Aha.
Arkamız. Dağ başını duman almış denizlere. Tam önümüzde lan bu arada.
Yettim ulan, bekleyin. Gresteler de.
Ben bir tane çekeceğim bu arada. Şöyle.
Bir tanesi oradan sıkıyordu.
Bu arada önümüzden sıkıyorlardı. Yoklar şu anda. Sen görüyor musun?
Bir tanesini gördüm.
Nerede?
Biri sağ binada, ikisi. Body yedi, birisi dışarıda. Birisi şu ağacın arkasında.
Anam bir şey ısırdı beni.
Lan.
Önüm... Ah lan. Başka bir yerden yedim.
Benim işaretlediğim yerden sıkıyor. Karşı dağda.
Lan nereden düşürüyorsun beni ya? Ağzını kıracağım ha. Gelme gelme.
Yani yürür diyor oraya sıkıyor.
Gürki safe'deyim bu arada. Gürkan.
Geldim. Arkamıza drop düştü. Arkadan sıkışmayalım.
Aha.
Arkadan da geliyorlar bu arada.
Can basıyorum.
Adamlar yaklaşmış. Ev, yakın önümüzdeki evlerde. Bir soldan rush atıyorlar Koray. Ben yukarı çıkıyorum biraz daha.
Ben de geliyorum.
Harbiden soldan rush atıyorlar. Geri döneceğim. Sollamaya çalışacağım onları.
Geldiler mi?
Geldiler.
Tam olarak göremiyorum nerede olduklarını. Furkan bu arada kayaya geçti bir tanesi.
Gördüm. Arkadan da sıkıyorlar. Bayılma, tamamen arkalıyorum.
Ben bayılmadım oğlum, adam bayıldı. Sağdan da sıkıyor lan. Aa, o nerede sıkıyor? Bomban var mı? Kayada bak önümdeki. Tam önümdeki kayada. Bayıldı.
Arkalıyorum. Aha gördüm birini.
Ay ah, sağımda da var. Yürü sağımda da var. Oynama.
Orada sağda iki kişi var. Aşağı kaçıyor. Öldüler.
Tamam. Ne oluyor oğlum burada? Katliam çıktı Gürki. Aha sen mi sıktın onu?
Aynen.
Bana mermi lazım.
Arkadan gelecekler Koray. Drop'un olduğu yerden.
Mermi yok.
Bir sürü adam var bak.
Mermi yok.
Ha geldiler bu arada. Bunda M K var lan, alsam mı?
Mermi almam lazım. Aldım.
M K mı var lan?
Tamam, aldım ben mermiyi. Neredeler şimdi?
Önümüzden sıkıyorlardı Koray. İlk başta Kar doksan sekiz çok karış- kaçırdım ya. Bunlar drop'u alıp gelenler galiba.
Şöyle boost bas. Boost basacağım bir tane.
Önümüzden nereden sıktı bu? Aha gördüm. Eve kaçıyor.
Ha, drop'u gördüm bu arada.
Eve kaçıyor. Drop'un yanındaki evde adam. Turuncuya gel. Bak drop'ta şu an. Bayıldı. Solda direğin altında. Öldü. Bir drop daha düşüyor.
Direğin, alt, direğin altındaki öldü mü bu arada?
Öldü öldü. İkisi aynı anda takılmış.
Drop'takini lootlasam mı?
Bakabilirsin. Misteğinden gelen olur büyük ihtimal.
Hı hı.
Ben diğer drop'a gittim ya.
Geliyorum.
A V M'yi aldım. M yirmi dört de var bunda.
Demem. Bu arada ikiye üç yüz büyük ihtimalle. Ama büyük ihtimalle ya.
M yirmi dört, Kar doksan sekiz hepsi var. Susturucusu da olması lazım.
Yok. Evet, evet. Gel alana doğru gidelim.
Biraz hızlı gibi altı x'im ya. Ayarlar bozuldu ya. Tam düzeltemedim.
Dağ başını duman almış. Denizlere durmazmış. Yürüyelim or.
Evet, Kore'ye kaç kill bekliyoruz? Gerçi bitmiş adamlar ya.
Ki almadık ki. Sende kaç tane var?
on.
Dört tane de bende var. Bu üçünü de vurarsak on yedi olur.
Evet, üçü bizde o zaman. Aha.
Ne oldu? Direkt öldü lan.
ikiye iki mi kaldık şimdi?
Hmm. Ana lan fare gitti benim ha.
Koray geçenki maçın olduğu yere gidiyor maç.
Hangi nere la ora?
<laughs> Smoke'lu yer. Taktik klonlama var ya.
Burası sıkıntılı harbiden ya. Misseyinden bizi görüyorlar.
Bura her yer açık.
Şuraya şuraya üç tane adam pusuydu ya şöyle bir yer aynısı.
<laughs> Orası zaten.
Dedim ya sana duvarın kenarında. <laughs> Adam harbiden orada bekliyor böyle.
Adam takım arkadaşlarının ölmesini göze almış.
<laughs>
Lan aşağı düştüm, etrafa bakacağım diye.
Ölün lan ölün falan. Bence ikiye ikiyiz.
Buraya tırmanır mı? Buraya tırmanmaz.
Nerede acaba adamlar?
Biliyor musun, baktığımız yerin tam tersinde çıkacak. Ya Power'ı temizledik ama orada sesler vardı yine. Bitmiş midir acaba orası?
Bilmiyorum ki vallahi. Orada biri var.
Aha. Tek yedi bu da.
Nerede?
Ha. Önünde öldü öldü. A M ile tek yedi seviye üç kask.
On biri. Onu görmedim, sesini duydum bu arada, arkama baktım.
Ben de refleks sıktım, ölmedi zannettim.
Demek ki ikiye tekiz.
O da pusucu çıkacak şimdi.
Bir yerde yatmıştım böyle.
Aha, suyun orada yürüyor. G G easy.
Ya böyle maç mı olur?
<laughs>